Sevgili arkadaşlar, kişisel gelişim ve telkinler hakkında bana soru soruyorsunuz olumlamalarla da ilgili. Buna cevabı ben değil, sizin o güzel gönlünüz cevaplayacak. Ben de o yollardan geçmiş biri olarak tutunmadan her bir basamağı kendi gönlünüzde açan şekilde ve nasibinizde önünüze düşen şekilde gönlünüz yatıyorsa alıp kabul edin arkadaşlar. Çünkü bunlar da sadece yolun bir parçası. Yol devam ediyor. Yeter ki siz tutunmayın, put haline getirmeyin. Her biri şu dünya dualitesinde olası ve bize katkı sunan şeyler. Ama şunu yapacağım olacak, işte bunu yaptım da oldu gibi telkinlerden uzak durarak gönlümüzü o nefes terapileriyle veya olumlamalarla, pozitif düşünmelerle sadece o an kendimizi rahatlatıyoruz. Bu size hiçbir hal yaşatmayacak ama o an seni rahatlatacak. İyi de gelebilir. Onun da hani bir şeyini söylemek istemiyorum. Kendim de bu yollardan geçmiş birisi olarak sadece geçtik arkadaşlar. Çünkü sistem o güzel gönlün seni orada da tutmayacak. Seni mutmain alana çekmeye devam edecek. Hiçbirinin zararı yok. Daha fazla yararı olur ama tutunmayı e, seçmezsen eğer, tutunduğunda, bir şeyleri var ettiğinde onun kölesi olmuş olursun. Onun için yolun kendisi, varoluşun kendisi güzel, teslimiyet güzel can.